Kalıcı öğrenme beyinde bilinçli ya da bilinçsiz hafıza ilişkileri kurulmasıyla oluyor. İngilizceyi aslında üç şekilde öğrenebilirsiniz. Hedefiniz ne olursa olsun İngilizce'de ilk birkaç bin kelimeyi bilmek çok önemli. Çünkü ilk 1000 kelimeyi, en çok kullanılan bir kelimeyi öğrenmek ya da öğrenen bir kişi diyelim, günlük konuşmanın %84.3'ünü, romanların ve hikayelerin %82.3'ünü, gazetelerin %75.6'sını ve akademik yazılarında %73.5'ini kolayca anlayabiliyor. Mega İngilizce sistemi kelimeleri, bunlarla bağlantılı olan grameri ve konuşmayı öğrenmenin görsel, işitsel ve kinestetik kombinasyonuyla birlikte öğretiyor. Ayrıca hafızaya uygun sistematik tekrar ve benzeri hafıza tekniklerini de işin içine sokuyor. Tabii bütün bunları yaparken de bir online sistemi destek olarak kullanıyor.